Doğru yolda gidersin, perdelerden geçersin. Doğru yolda gidersin, perdelerden geçersin. Hakikata erersin, tut mürşidin sözünü. Hakikata erersin, tut mürşidin sözünü. Tut mürşidin sözünü, tut mürşidin sözünü. Gayre bakmaz hiç gözün, hikmetli olur sözün. Gayre bakmaz hiç gözün, hikmetli olur sözün. Güler daima yüzün, tut mürşidin sözünü. Güler daima yüzün, tut mürşidin sözünü. Canı malı satarsın, vuslat zevki tadarsın. Vechhullah'a bakarsın, tut mürşidin sözünü. Vechhullah'a bakarsın, tut mürşidin sözünü. Tut mürşidin sözünü, tut mürşidin sözünü. Hakkı daim duyarsın, tevhid zevki yaşarsın. Sen kendini anlarsın, tut mürşidin sözünü. Sen kendini anlarsın, tut mürşidin sözünü. Tut mürşidin sözünü, tut mürşidin sözünü. Görünmezi görürsün, hakla durur yürürsün. Ne ölür ne çürürsün, tut mürşidin sözünü. Ne ölür ne çürürsün, tut mürşidin sözünü.
Tut mürşidin sözünü, tut mürşidin sözünü.
Allah, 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 Allah.
Selamet bulur başın, kaynar hep tevhid aşın. Nur olur için dışın, tut mürşidin sözünü. Nur olur için dışın, tut mürşidin sözünü.
Allah, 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 Allah.
Küntü kenzi bulursun, gizli levhi okursun. Küntü kenzi bulursun, gizli levhi okursun. Erdinç derviş olursun, tut mürşidin sözünü. Erdinç derviş olursun, tut mürşidin sözünü. Tut mürşidin sözünü, tut mürşidin sözünü. Hu.